Akşamlar, nasılsınız?
Merhaba, iyi akşamlar. İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
İyiyiz, bize teşekkürler. Güzel bir gece, güzel bir parti.
Evet, süper. Biraz esiyor.
Evet, neler söyleyeceksiniz?
<laughs> Çok güzel.
Yaza merhaba ama daha yaz gelemedi diyebiliriz buraya.
Aynen, daha yaz bir türlü gelemedi ama gelecek inşallah. Galiba bir de geç bitecekmiş. Ee, çok güzel bir gün. Ee, sevgili Demet'le Mert'in çok güzel bir gecesi. Ee, zaten Mert çok yakınım biliyorsunuz. Onun bütün eventlerinde olabildiğimce olmaya çalışıyorum.
Evet.
Çok güzel bir enerji var. İkisi de çok e, enerji dolu, güzel enerjili insanlar. Bence muhteşem bir gece olacak. Ee, zaten marka da hepimizin çok beğenerek kullandığı bir marka.
Evet.
Saçlarımızın güzelliğini de ona borçluyuz dermişim.
Evet, kesin.
Ee, çok güzel bir gece olacak bence.
Siz nasılsınız? Neler yapıyorsunuz onun dışında?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Ee, programı bitirdik.
Programınız nasıl gidiyor? YouTube ara. Evet, bitirmiştiniz sonrasında.
Ee, YouTube'a tekrar geri döndüm. Ee, çalışıyorum, işbirliklerim oluyor. Şimdi birazcık tabii yaz tatiliyle birazcık böyle bir frenleyeceğiz. <laughs> Yani frenleyeceğiz derken yavaşlayacağız tabii malum. Birazcık dinleneceğim, çocuklarımla, ailemle vakit geçireceğim. Ee, tatile gideceğim. Ondan sonra tekrardan çalışmaya devam.
Süper. Futbol sezonu da bitti. Ailece beraber bir yaz tatili olacak mı?
Aynen.
Yine bir rota belirlendi mi?
Ee, evet, Arda'nın birazcık şey, e, kısa bir tatili olacak. Ee, onlar sezona erken e, çalışmaya başlıyorlar. O yüzden e, birazcık tabii beraber ailecek yapacağız. Ondan sonra ben tek başıma çocuklarla devam edeceğim gibi duruyor.
Anladım. Peki en son bir hırkanız çok konuşulmuştu.
Hı hı.
Bayağı sosyal medyada gündem olmuştu fiyatı ve şeyle ilgili.
Evet.
Bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
Valla bununla ilgili aslında geçen gün kısa bir konuşma yaptım. Ee, yani tek bir cümleyle bunu özetlemek istiyorum. Hani herkes e, kendi önündeki tabağa bakmalı diye düşünüyorum. Yani ben kimsenin, orada da aynı şeyi söyledim. Yani kimsenin ne giyiyor, ne takıyor, ne kullanıyor, nerede oturuyor, ne yapıyor. Bunlarla ilgilenmiyorum. Ee, insanların da böyle şeylerle ilgilenmemesi gerektiğini düşünüyorum. Yani herkesin kendi e, hayat şekli kendine.
Evet.
Yani böyle haberler bilmiyorum bana birazcık şey geliyor. Ee, yani kimseyi ilgilendiren bir konu değil. Özetle böyle.
Evet, tamam. Peki çok teşekkür ediyoruz. İyi eğlenceler.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Size de çok mersi.
Bora, sonra fotoğraf başlıyor. Aslan Hanım'ı aldık değil mi? Fotoğrafını.
Aldık abi.